Diyelim ki bir dağa tırmanıyorsunuz. Ne kadar yukarı çıkarsanız o kadar zorlaşıyor, değil mi? Logaritmalar da biraz böyle çalışır. Dik bir yamacı tırmanmak gibi katlanarak büyüyen şeyleri anlamamıza yardımcı olurlar. Hadi, para biriktirmeyi sevdiğinizi varsayalım. Logaritmalar, belirli bir faiz oranında birikiminizin ikiye katlanması için ne kadar zaman gerektiğini size söyleyebilir. Oldukça kullanışlı, değil mi? Hiç depremleri ölçmek için Richter ölçeği kullandınız mı? Evet, orada da logaritmalar devrede. Richter ölçeğinde küçük bir artış, enerji salınımında büyük bir artış anlamına gelir. Her şey büyük sayıları anlamlı kılmakla ilgili. Eğer bir müzik aşığıysanız, kulaklarınız zaten logaritmalara ayarlıdır. Sesi algılama şeklimiz, logaritmik bir ölçekte çalışır. Yani sesi açtığınızda, o mükemmel müzik keyfi için matematiğe teşekkür edin. Dijital çağımızda bile logaritmalar perde arkasında çalışıyor. Veri sıkıştırma, şifreleme ve hatta en sevdiğiniz arama sonuçlarını sıralama logaritmalar bunların hepsini mümkün kılıyor. Yani bir daha biri bunu neden bilmem gerekiyor derse gülümseyip çünkü logaritmalar her yerde diyebilirsiniz. Ve kim bilebilirdi ki matematik bu kadar havalı olabilir?